Merhabalar sevgili yaylar, yükselen yaylar ve ay burcu yay olan arkadaşlar. 13-19 Şubat haftasını değerlendiriyoruz. Bakalım bakalım kartlarımız siz sevgili yaylara nasıl bir rehberlik sunacak diyoruz. Haydi bakalım. Biraz kendi dünyalarına, kendi kabuklarına, içlerine kapandıkları, biraz duygusal gelgitlerin yaşandığı ve bu duygusal gelgitlerin akabinde hayata dair direttikleri, oldurmaya çalıştıkları her ne varsa onlarla alakalı artık nihai bir karar, sonuç ve artık kendilerine yeni bir yön ve rota çizecekleri, belirleyecekleri bir zaman dilimi diyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi sevgili yaylar, kupalar hani duygu dünyamızda hakikaten işin içinden çıkamadığımız, hani deriz ya bazen yerde miyim gökte miyim dediğimiz konular ve durumlar mümkün. Biraz sanki böyle olumsuz giden bir takım olaylar ve konular varsa hayatımızda, hani şikayet ettiğimiz, işte şu fırsatı kaçırdım dediğimiz ya da hani böyle bir yılgınlık, can sıkıntısı, anlatabildim mi? Böyle bir takım durağan enerjiden yılgınlık enerjisi çok kuvvetli muhtemel gibi görünüyor. Bu da ama hayal kırıklığının sebep olduğu bir takım hani keder, kendine çekilme, kendi kabuğuna çekilme, bir takım travmalara sebebiyet olabilir. Kalp kırılmış olabilir. Anlatabildim mi? Böyle hayat içerisinde debeleniyorum ama hani artık bir gözümü de açmam gerekiyor. Realiteyle de yüzleşmem gerekiyor her türlü diyebilir. Rutine dönmem gerekiyor dediğimiz bir zaman dilimi olabilir. Şimdi bakın, bazı sıkıntıların artık hani duygusal ve ruhsal olarak yorduğu, yılgınlık getirdiği, can sıkıntısının sebebiyet verdiği konuların artık evet ne oluyorsa oluyor, bir şekilde de kendime gelmem lazım dediğiniz bir zaman dilimi gibi görünüyor. Kendi hayatımız, dünyamız adına bir takım radikal kararlarla harekete geçeceğimiz yenilik enerjisiyle dolu bir zaman dilimi. Maddi kaynaklar olarak da ve aldığımız bir takım hayat içerisinde bu alma verme dengesinin korunmasıyla alakalı bir durum söz konusu. Tek uçlu, art niyetli, sürekli hep bana diyen, vericilik yapmayan ama hep kendine talep eden bir takım kişilere karşı veya sizden beklentilerine yapışıp kalan bencilce bir takım dürtüler içerisinde olan kişilere karşı da Bazı kararlar alma ihtimalimiz söz konusu. Biraz hayırlar yapma, cömertliğinizle nam salmış olduğunuzu biliyoruz sevgili yaylar sizin. Cömert tarafınızın gün yüzüne daha fazla çıkma ihtimali söz konusu diyebilirim. Aynı zamanda kelimelerle alakalı bir takım konular ve durumlar var. Biz bazı konularda kararlıyız. Aslında bir şeylere direnç gösteriyoruz, meydan okunuyoruz ya da hani bir takım şeyler evet geçmişte böyle böyle söylendi ve unutamıyoruz bir şeyleri, tutunup kalıyoruz bunlara gibi bir takım durumlar söz konusu. Bizim aslında hayat içerisinde hem kendimizi savunacağım veyahut da hani zorluklar karşısında hayat içerisinde yaşamış olduğum problemler, zorluklar, sıkıntılar karşısında bir duruş sergilemem gerekiyor dediğimiz, hem de kendi motivasyonumuzu korumamız gereken bir zaman dilimi. Biz şimdi kendimizi çektik kenara, insanlara kendimizi açamıyoruz, güvenemiyoruz. Ve eskiden söylenen sözler, kelimeler, şunlar bunlar, olaylar, yaşananlar, bunlara tutunuyoruz. Ama bize burada diyor ki geçmişi bırakıp bitirmen gereken konuları kafanda, zihninde bitirmen gerekiyor. Çünkü bazı kendi zihninde yaratmış olduğun bir hapishane veya çıkılmayacak bu işin içinden, bu böyle dediğin noktalar ve konular varsa buradan kesinlikle ve kesinlikle sıyrılınması gereken bir zaman dilimi diyebiliriz. Aynı zamanda bizim hayatımızda bakın özellikle bu 13-19 Şubat haftası dedik ya, bu hafta belki Şubat ayının başından beri böyle bir takım kararlar, böyle gelgitler yaşıyorduk, ediyorduk ama hani bu hafta itibariyle belki bu hafta sonrası en geç. Şöyle bir durum var. Bir takım yeni başlangıçlar söz konusu. Bizde bir uyanış durumu söz konusu. Ya ben ne yapıyormuşum? Ne oluyormuş? Kendime gelmem lazım dediğimiz bir zaman dilimi. Birazcık burada der ki hani yayların bir de hani böyle bir masumiyet, bir iyimserlik, bir saflık tarafı da vardır. Hani bu yanlış anlaşılmasın saflık derken. Ama böyle hani çabuk aldanma, böyle hemen tetiklenme gibi konuları ve durumları varsa burada diyor ki bize ilk önce enine boyuna bir şey düşünerek hareket etmemiz gerekiyor. Her şeyi bilemeyiz, her şeyi öngöremeyiz, her şeyi öyle zannetmek ya da hani dürtüsel seçimlerle daha önce bilmediğimiz, tanımadığımız, deneyimlemediğimiz, yaşamadığımız olayların, konuların içerisine dalmamak gerekir der bize işin açıkçası. Ama yeni bir takım potansiyel güzel başlangıçlara gebe bir sürecin içerisindeyiz diyebilirim. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle bir şeyden bahsedeceğim burada.
Birçok konuda yeni başladığımız konular olabilir, planını tasarladığımız hayat görüşümüz olabilir, çıkacağımız yol olabilir, izleyeceğimiz yeni durum olabilir, bizi şu sıkıntılı potansiyelden çıkartacak bir açılım söz konusu olabilir. Dolayısıyla da burada yine bize der ki bütün arzu ettiğin konular ve durumlarla alakalı, dünya işleriyle alakalı, hayatınla alakalı bir takım konularda keyifli, bütünlük, birlik, beraberlik içerisinde, başarı içerisinde bir takım tamamlanmalar söz konusu. Bu yeni bilinç seviyesine ulaşmakla alakalı daha önce toy oldun, şimdi artık piştin, hamdın piştin gibi bir takım durumlar da söz konusu olabilir. Artık daha dünya görüşümüz değişiyor olabilir. Bir de gitmemiz gereken yere gidip gitmememiz gereken yere gitmemeyi, görüşmemiz gereken kişilerle görüşmeyi, görüşmememiz gereken kişilerle görüşmemeyi seçeceğimiz, orada bir tamam artık diyebileceğimiz bir zaman dilimi de bu hafta kuvvetle muhtemel. Uğraştığımız her türlü konu, hani onun nihai bir sonuca ulaşması, tamamlanması durumu söz konusu. Biraz böyle sanki psikolojik sıkıntılardan ötürü duygu durumumuzdaki o gelgitlerden ötürü sanki birçok dünyalık işimizi ihmal etmiş olabiliriz. İşte şunu yapacağız, ihmal. Bunu yapacağız, ihmal. O ihmal ettiğimiz her ne varsa bu hafta itibariyle yüksek ihtimalle kendimize gelip şöyle bir sirkelenip toparlanacağımız bir hafta olma ihtimali çok yüksek gibi görünüyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet. Bize dedi ki tutkulu, kendinden emin, karizmatik ve huzursuz. Bizim huzurumuzu, kendimizi huzursuz hissedebiliriz daha doğrusu. Ama hani bizim bu kendinden emin olma durumumuzu, o hayata bağlanma, o tutkumuz sanki biraz böyle yılmışız hayattan dediğimiz noktalarda yeniden o karizmamızı yeniden kazanacağımız, daha kendinden emin haller sergileyeceğimiz bir zaman dilimi diyebiliriz. Hemen harekete geçmeyi gerektiren olaylarla, hani fevri, ani, hemen harekete geçilmesi gerekiyor. Söylenecek mi bir şey? Hemen söylenilmesi gerekiyor. Böyle yapılması gereken şeylerin hemen harekete geçirici etkilerle olma ihtimali çok kuvvetli, muhtemel. Burada bize der ki içgüdülerinize güvenerek hareket etmeniz gereken de bir hafta. Ve fakat odaklan, odaklan, odaklan der arkadaşlar. Aynı zamanda tutkulu bir ilişkinin, yeni bir ilişkinin başlangıç, dünyanıza alma, birinin dünyasına katılma, iki kişi kendine bir dünya kurma ihtimali, tutkulu bir ilişki kurabilme ihtimali, sizi bir takım duygusal boşluklardan çıkaracak kişilerle tanışma ve kalıcı hale getirme ihtimali çok kuvvetli muhtemel diyerek bir sonraki hafta görüşmek üzere diyorum.